Hepinize merhaba gençler arkadaşlar, bu güzel beraber Brawl Stars izleyeceğiz. Başlayalım. Ya ben şey oynayamıyorum ya.
Evet, 29.500 kişi olmuşuz. Arkadaşlar bakacağız.
Ben bunu pek oynayamıyorum.
Devam, devam. 99. Oha, bende 24.000 var. Bir saniye. Bir dakika, sıkıntı yok ki. Abi sıkıntı yok ki. İki karakter 1K yapsam, iki karakter 1K yapsam zaten 25.000 oluyor. Gençler 1K yapınca 500 star point vermiyor mu? 500.
Dar dar.
Veriyor. Aynen. İki tane bir karakteri 1K yapsam bitti. O 1.970.000 oluyoruz. Son maç. Son maç, evet. Bu sezon 100 maç oynuyor. Hadi bakayım.
Ben bu ortaya pek sevmiyorum. Jesse lazım.
Alıyorum aga. Alıyorum.
Alıyorsun da Jesse Star Point yetmiyor.
400 verse de fark etmez abi. 3 tane karakteri yaparım. Biter gider.
Squeak ne olacak?
Olay o kadar yani. Evet. Son maçımız bu.
Squeak geliyor biraz. Bir de Ice Scream 4 var biliyorsunuz.
Ben Colt alıyorum aga burada.
Ice Scream 4 28 Mayıs'ta gelecekmiş.
Bana bir seçim hakkı ver. Ben Colt alacağım.
Ahmet diyor. Her şeyde Ahmet diyor.
Ve şunu söyleyeyim. 1.970.000 olursam dedim bu yayında 15 kişi Brawl Pass çekilişi yapacağım dedim. Yapacağım. Ve eğer ki alamazsak o salon 8 biti bu akşam 3 tane karakteri 1K yapıyorum. Ve kesinlikle onu bu akşam alıyorum aga.
Bir K ne demek ya?
Kimse kusura bakmasın.
Rütbe demek mi?
Ben onu alacağım diye girdim bugün 10 saat oyun oynadım.
Elimiz aldı.
10 saat. Lütfen 10K olsun. 10K. 10K diyen de var, 25K diyen de var. Bilmiyorum açıkçası. Abi heyecanlandım ya. Cidden heyecanlandım ya.
Bunu mu izleyen başkasını mı izleyeyim? Chat.
Vallahi heyecanlandım aga.
Chat yok ki bize.
Keşke duvar kıranı alsaydım aga be. Ve 1.970.000 olursak oluyoruz. Galiba alıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet olduk. Adamsınız lan. Vallahi. Gençler adamsınız, eyvallah.
Dua adem telefonum ekranı kalın ki. Koskocaman metal şey düştü. Bu arada video atıyorum yine.
Ve bu son maçımız. Hadi hayırlısı.
Ekran o kadar kalın ki. Telefon o kadar kötü yani değil ama 8 GB telefon olsa rağmen ekranı çok kalın.
Ya Edgar'lardan nefret ediyorum aga. Bunu kaç defa daha söyleyeceğim.
Şu anda ekran çatlak ama siz göremiyorsunuz.
Ultim doldu ama artık şuraları bir kırayım.
İçi çatlak. Dayım ağzına sıçmış telefonun.
Ne yapıyorsun? Öyle kaçamazsın be.
Tövbe tövbe.
Keşke şuraları ultiyle kırabilseydim. Edgar şimdi ultiyle de atlayamayacak. Sol tarafı ele geçirin arkadaşlar.
Ya ay anan ne ara doldu ultin. Ha Max'mış bu. Evet.
Maxlamış Edgar.
Evet. Abi siz yenin o zaman. Ben uğraşmayayım ya hani. Abi bırakın yensinler lütfen. Bırakın. Vallahi. Cömertliğim tuttu hadi. Şuraları kır. Vallahi alsınlar arkadaşlar. Bitir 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 bitirin bitirin. Hadi oh. Son maçımıza giriyoruz.
Edgar da salak ya.
Son maçımıza giriyoruz ve salon 8 biti alıyoruz.
O kadar güzel değil ama güzel.
Hadi bakalım.
Sesi güzel.
Harry Potter. Hadi inşallah ya. İnşallah alırız abi.
Adamlar kendisi kötü oynuyor.
65.000 like oldu arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum attığınız like'lar için.
Niye bu kadar bulanık gözüküyor bu ya?
Bir 70.000 like yapar mıyız? Chat. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Hah tamam be.
Eyvallah, eyvallah. Hadi bitirin aga, bitirin.
Bir şey diyeceğim, internet öyle bir kasıyor ki.
Bizim adam ne yapıyorsun? Salın işte bitsin. 100. maçtayım, 100. Hadi vur. Helal.
Video atıyorum diye kasıyor.
Hadi. <laughs> Bitsin artık daha. Harbi. Hadi bitsin. Vallahi ben de daraldım.
Baksana.
100 maç yaptık ya. 100 maçtan kastım daha da fazla oldu.
Şu video ne zaman atılacak?
Oğlum ne yapıyorsunuz? Aga bilerek maçı uzatıyorlar.
Ha, birazdan atılır o.
Aga bilerek maçı uzatıyorlar. Chat görüyorsunuz değil mi?
Bakayım chat var mı? Chat yok.
Emz'le Stu bilerek girmişler, maçı uzatıyorlar. Neyse Edgar en azından bak. O Ege ile Emz şu an bilerek maçı uzatıyorlar arkadaşlar. Bilerek. Neyse Edgar en azından hallediyor.
Kendileri kötü oynuyor, kızıyor YBJ'yi.
Güzel güzel. Bitiriyorlar bitiriyorlar. Oh! Uzamayacak. Emz'e imlelik olsun diye öldürdüm Emz'i. Pardon lan, durmayayım şurada. Hadi bitirin. Ve 33.000 kişi olduk arkadaşlar. <laughs> Hazır mıyız? Hazır mıyız chat? Reis kaç santim demiş. Kardeşim metre, santim değil. Lütfen ayıp ediyorsun. Ve bakıyoruz.
Aynen.
Hazır mıyız? <laughs> Vallahi. Abi sabah 9'dan beri oynuyorum. Şu görseli görün. 100 maç oyna. Bak. 100 maçın içerisinde İkişer tane oynuyorsunuz. Berabere kalındığında üçer maç oynuyorsunuz. Yani ben istemeden de berabere kaldıklarım oldu. 250 maç yaptım. 250 maç haricinde bir de şeyler de oldu.
Biraz tatlı ama virüs 8 bit daha iyi.
Maçtan çıkanlar oldu. Vallahi kanser. Vallahi kanser. Abi teklifi göster diyorum. Lütfen. Lütfen abi lütfen.
<laughs>
Arkadaşlar vallahi korkuyorum. Yetmezse diye, yetmezse diye.
Yeter yeter.
Vallahi yetmezse diye korkuyorum.
Yetmiyor ki. Yetmiyor ki Star Point.
Gençler bir 70K like yapalım hadi. Ben onu basacağım, merak ediyorum ben de. <laughs> Orhan Tuncer gibi olduk vallahi.
28 bin like.
25K değil mi?
128 bin like gelmiş bu videoya. Of. Oh bey.
70K olsun basacağım arkadaşlar. Vallahi bunu hiçbir YouTuber'da göremezsiniz. Çünkü kimse 10 saat oynamaz bu oyunu valla.
12 saat oynanma da var.
Gençler 67 kaldı. Hadi bir 70K arkadaşlar. Olur mu? Galiba yayındaki herkes yayını zaten beğenmiş olabilir. 68K oluyor.
Ben bir Minecraftçıyım.
70K hadi. 70K. 69.
Kanalda bayağı bir Minecraft videosu var.
Oluyoruz mu? 70K.
Yeni seriye başlayalım bakalım. Yeni serimiz. Ahmet bana dedi ki hangi korku oyunu oynayayım kanka dedi.
Vallahi oluyoruz galiba arkadaşlar ve 70. Hadi basıyorum. Teklifi göster.
Ben düşünüyorum.
Aga be. Abi olmadı bu. Müziği kapat. Efkar bastı bro. Abi hayır ya. 24.000. Abi geçen sezon verdiğim şey gitti gitti.
Video da bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Evet, iki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye.